Seyahat acenteliği ve kredi alanında hizmet veren Handeys Reisen, Solothurn'un şirin beldesi Egerkingen'deki şubesini hizmete soktu. Hem turizm hem kredi alanında faaliyet gösteren Handeys Reisen, yeni şubesini İsviçre'nin Bern, Basel, Aargau üçgeninin buluşması noktası olan Egerkingen'de açtı. Baden'de on iki yıldan beri turizm ve kredi alanında hizmet veren Handeys, yeni şubesini Solothurn kantonunun şirin kasabası Egerkingen'e kazandırmanın mutluluğunu yaşıyor. Handeys Reisen ve Kredit, müşterilerine çeşitli çarterler, özel uçuşlar veya tarifeli uçuşların yanı sıra otomobil kiralama bilgileri de sunuyor. Firma ayrıca tüketicilerin finansal ihtiyaçları doğrultusunda kredi çözümleri de sunuyor.
Evet sayın seyirciler, Handeys Reisen'ın bir yeni şubesinde daha birlikteyiz. Ee, Sayın Çetin abi yanımızda ve e, Handeys'in Egerkingen şubesinin sorumlusu Cemil, soy isim neydi? Cemil Kır Bey. Evet, hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Ee, Çetin Bey ile başlayalım. Çetin abi, artık seyahat sektörü bitti, öldü, internet aldı başını gidiyor derken siz bu cesareti, güveni nereden bulup yeni şubeler açıyorsunuz, giderek büyümeye devam ediyorsunuz?
Şimdi şöyle söylüyorum, evet sektörde çok sıkıntı olduğu söyleniyor ama şu söylenmiyor. E, iyi hizmet anlayışından kimse bahsetmiyor. E, iyi hizmet verdiğiniz zaman, verdiği, verdiğiniz hizmetin arkasında durduğunuz zaman, işinizi iyi bildiğiniz zaman ve iyi yaptığınız zaman ve beraber yola çıktığınız arkadaşlarınızı iyi seçtiğiniz zaman e, seyahat sektörünün çok daha fazla canlandığını, çok daha aktif hale geldiğini, eskiye nazaran insanların işte senede bir veya iki kere ancak giderken bugün insanlarımız çok daha fazla, bu ister Türk vatandaşları olsun ister diğer vatandaşlar olsun, çok daha fazla seyahat yapıyorlar. Bunu göz ardı ediliyor. Evet, internet var mı? İnternet hayatımızın bir gerçeği. Ama bu da bir engel değil. İnternetin karşısında da insanlar sonuç itibariyle hizmet alabildikleri, birebir görüşebildikleri e, insanlar buldukları zaman, doğru e, hizmet verenleri buldukları zaman e, eskisinden çok daha verimli olduğunu savunabilirim ben seyahat sektörünün şu anda.
Peki bir Cemil Bey'i tanıyalım. Cemil Bey, siz Egerkingen'in e, bayağı yerlisisiniz herhalde. otuz yıldır burada yaşıyoruz dediniz. Biraz kendinizi anlatır mısınız? Buradaki, bu çevredeki e, şu anda bizi izlemekte olan Türk vatandaşları da sizi kısaca tanısın.
Evet. Dediğim gibi Cemil Kır. otuz seneden beri Egerkingen'deyiz. Ee, ben burada okula gittim. Futboldan başlayıp iş hayatını burada başladım on altı yaşında. Bu bölgede hep yani. Ve son on senede Alternate'ten Bürosunda çalıştım.
Doğrudan tabii e, çok kontağımız olduğu için işbirliği yaptığımız firmalar, hem firmalar olsun hem özel kişiler olarak bu fikir geldi aklıma. Ve sonuçta Çetin abiyle tanıştık. Ve şimdi burada oturuyoruz yan yana. Ve kısmetse pazartesi günü satışlara başlayacağız. Herkesi bekliyoruz. Gelin, görün, fikir alın. Neler neler var, neler yok. Ona göre inşallah burada ofisimizde herkesi görürüz.
Çok güzel. Ee, Çetin Bey, tekrardan dönüyorum. Ee, sadece seyahat değil tabii ki buradaki sunduğunuz hizmetler. Bunun dışında vatandaşlarımıza hangi hizmetleri sunacaksınız?
Şimdi biliyorsunuz Handeys bünyesinde sadece seyahat mevcut değil, e, seyahatin yanı sıra ana sektörümüz olan kredi sektöründe de hizmet vereceğiz. E, burada vatandaşlarımız ve çevrede olan, yaşayan Egerkingen ve çevresindeki insanlara. Bunun yanında yeni vermeye başladığımız işte bir senedir e, beauty olayımız, estetik olayımız. E, onu da çok yükselen bir trendle şu anda İsviçre'ye dağıtmaya ve pazarlamaya başladık. Bu tabii Egerkingen şubemizde Cemil kardeşimle beraber onu da buradan e, insanlara e, yönlendirmeye ve sunmaya başlayacağız.
Hayırlı olsun diyoruz. İnşallah bundan sonraki yeni şubelerinizi tekrardan <laughs> görüşürüz diyelim.
İnşallah diyoruz. İnşallah bana da bundan sonra da Cemil kardeşim gibi yeni kardeşler çıkarmasını diliyorum.